Bugün on beş Haziran iki bin yedi Cuma. Ben Ahmet. Belki biri görür de yardım eder diye çekiyorum bu videoyu. Dava kapandı çünkü. Tam bir sene oldu bugün. Bundan tam bir sene önce babam gittiği bir evde yanarak can verdi. Yanında bir kişi daha vardı, o da aynı şekilde. Oraya niye gitti bilinmiyor. Yangını çıkaran kim bilinmiyor. Ya babam eskiden yasa dışı yollarla hayatını kazanırdı. Dolandırıcılık, kumar falan filan ama yani düzeltmişti kendini ya. Düzlüğe çıkmıştı. Ya belki geçmişi yakaladı bilmiyorum ama yani ne olursa olsun katili bulmak istiyorum. Belki biri görür, yardım eder diye çekiyorum bunu bu videoyu da. Boş bir umut, farkındayım ama <laughs> belli mi olur?
Herkese selam. Ben Beyza. Bugün benim doğum günüm. Ama aynı zamanda babamın ölüm yıl dönümü. on dört yıl oldu bugün. on dört yıl önce bana doğum günü sürprizi yapmak için gittiği evde yanarak can verdi. İlk defa anlatıyorum bunu başkalarına. Of, on dört yıl. Ama siz varsınız. İyi ki varsınız. Bugün hepinizi bekliyorum. Sizi çok seviyorum.
Alo Gülay. Ayten ben. Evet, Beyza'nın annesi. Beyza yine seni görmeye gelmiş. Bak gözünü seveyim, ağzından bir şey kaçırma. Beyza evlatlık olduğunu asla öğrenmemeli. E biliyorsun ne kadar deli olduğunu. Gerçek ailesinin peşine düşmesin bir de. Bak ne olur. Dikkat et, tamam mı?
Neden bilmiyorum, Beyza'nın hikayesi ilk andan beri dikkatimi çekti. Araştırmak zorunda hissettim kendimi. Sonuçta nüfus müdürlüğünde sekreterim. Bazı bilgilere kolayca ulaşabilirim. Ama Beyza'nın bazı bilgileri eksikti. Bu beni iyice meraklandırdı. Üç ay önce buraya gelmişti. on üç yaşında, küçücük bir kız.
Hemen adımı sordu, cevap verdim. Gülay abla ne olur yardım et dedi. Ama konuşmasını görsen içinde kocaman biri var sanırsın. Bir şeyler anlattı. Anlattı, ne olduğunu anlamadım. Gittim peşinden. Bir eve götürdü beni. Harabe olmuş bir ev. Yangın çıkmış yıllar önce. Çok pardon. Ayten Hanım arıyor. Yarın devam edelim mi?
Bugün yangınla alakalı yeni bir şey öğrendim. O ev daha önce de yanmış. Zaten hani çok kötü haldeymiş. Peki babam ne yapıyordu orada? Hiçbir zaman öğrenemeyeceğim sanırım.
Nerede kalmıştık? Ha evet. Mahallenin eskilerine sorup soruşturmaya başladım daha sonra. Nedir bu evin olayı diye. Böyle olaylar unutulmaz sonuçta. Evin sahibi kumarbaz bir adammış. Borçlarını ödeyemeyecek hale geliyor ve alacaklılar küçük bir çocuk evin içindeyken evi ateşe veriyorlar. Çocuk birileri tarafından çıkarılıyor evden ve bir daha kimse görmüyor çocuğu.
Beyza'yı o yangından kurtardık, yanımıza aldık. Ne yapacağımızı bilmiyorduk çünkü. Sonradan öğrendik ki Beyza'nın nüfusta kaydı yok. Gerçek adı ne? Onu bile bilmiyoruz. Bir köyde dünyaya gelmiş. Vermek istesek bile verebileceğimiz kimse yoktu. Biz de evlat edindik onu. Zaten çocuğumuz olmuyordu.
Üç sene oldu bugün ama maalesef davayı yeniden açtıracak bir delil bulamadım. Bir şekilde babamın yanında ölen kişinin ailesine ulaştım ama kesinlikle benimle konuşmak istemediler. Yüzlerini dahi göremedim. Olmayacak sanırım. Asla bulamayacağım katili.
Biraz daha soruşturmaya devam ettim sonra. O evden çıkarılan Beyza'ydı. Artık bundan emindim. Ama sonradan öğrendim ki bir abisi varmış. Yangın günü evde değilmiş. Belki arkadaşlarıyla oyuna dalmıştı. Belki bir yere gitmişti. Sebebi bilinmiyor. Ama asıl soru, Beyza evlatlık olduğunu nasıl öğrendi? Evlat edinen ailesine üstü kapalı bir şekilde sorduğumda gizlediklerini anladım. Oysa Beyza ilk görüşmeden beri anne babasının kim olduğunu soruyor bana.
Daha sonra Beyza aynı benim yaptığım gibi insanlara sorular sorup geçmişini öğrenmeye başlamış. Zeka çoğu zaman hayranlık uyandırır. Ama bu kadarı korkutucu olabiliyor.
Anneciğim, seni çok seviyorum. Anneler günün kutlu olsun. Zor günler geçirdik ama hepsini atlattık. Biliyorum eve dönmemi istiyorsun ama ben burada çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Bu ayrılık ateşini söndüreceğiz bir gün. Seni çok özlüyorum. Babamın anısı için katlandım bunlara. Her şey yoluna girecek. Çok öpüyorum.
Beyza babasının olayından sonra çok değişti. Doğal olarak. Psikolojik sorunlar baş gösterdi. Ben de tedavi için Almanya'ya göndermek zorunda kaldım onu. Şu an hala orada zaten. Sahi biliyorsun. Ama gitmeden kısa bir süre önce şu anki eşiyle tanıştı. Ne yapıp yaptılar, Almanya'ya birlikte gittiler. İlk görüşte aşk mı desem, ne desem bilmiyorum. Şu an düzenlerini oturttular orada zaten.
Bugün dördüncü yıl. Maalesef bir gelişme yok. Ama hayat bana olan borcunu farklı bir şekilde ödüyor sanırım. Bugün çünkü harika biriyle tanıştım. Adı Beyza. Bilmiyorum ya, çok garip hissediyorum kendimi. Ya babamın katilini bulma isteğim içimde bıraktığı boşluktu belki de. Yani şu an o boşluk dolmuş gibi hissediyorum. Ne bileyim ya, mutluyum işte.
En son iki ay önce gördüm işte Beyza'yı. Ve sanırım gerçek babası Beyza'ya ulaşmış. Şundan eminim, Beyza abisinin kim olduğunu dahi öğrendi. Dediğim gibi kesinlikle on dört yaşında gibi değil. Ve çok öfkeli. Terk edildiği için öfkeli. Şu anki ailesi gerçeği sakladığı için öfkeli. Korkuyorum. Gerçek annesi doğumda ölmüş komşuların söylediğine göre. Yani baba öyle anlatmış zamanında. Şu an gerçek babasıyla ailesinden habersiz görüşüyor Beyza. Benim de bir şey anlatmamı istemiyor kimseye. Ailesi Beyza'nın evlatlık olduğunu bilmediğini sanıyor. Ama Beyza şu an herkesten daha fazla bilgiye sahip gerçek ailesi hakkında.
Ya ben Beyza'nın yattığı hastanede tam iki sene çalıştım. Beyza'nın durumunu hocam daha iyi biliyor tabii ki ama benim de gözlemleme şansım olmuştu. Beyza ikinci bir kişiliğe sahip. Ama bu kişiliği yani Beyza'nın kapasitesinin çok çok üzerinde. Bu gerçekten çok enteresan bir durum. Beyza'nın sanırım şu an on yedi yaşında olması lazım ama ikinci kişiliği sanki otuz senedir hayatta. Babasını yangında kaybettikten sonra bu kişiliği çok net ortaya çıkmış. En son daha iyi bir tedavi için Almanya'ya gideceğini duymuştum ama ne olduğundan haberim yok.
Beyza, canım kızım, yarın on dördüncü yaşına giriyorsun. Bende seninle ilgili bir sır var. Bu sırdan dolayı sana olan sevgimi belki tam ifade edemedim. Ama seni her zaman sevdim. Sevdik. Bu sırrımı sana, senin yüzüne söyleme cesaretini kendimde bulamadım. Bir video aracılığıyla sana iletmeyi uygun buldum. Kızım, biz seni evlatlık aldık. Anneni babanı hiç görmedim, görmedik. Oh, rahatladım. Dilerim sen de bu sırrımdan sonra bize olan sevgini aynen devam ettirirsin. Sen zeki kızsın, saygıyı hak ediyorsun. Seninle ilgili bir yaş günü partisi düzenlemiştim. Fakat arkadaşlarım benden önce davranıp sen de onların düzenlediği partiye beni davet etmişsin. Şimdi gördüm. Katılacağım. Sana bir sürprizim vardı. Daha sonra ifade ederim. Seni seviyorum kızım.
İşte Beyza'nın doğum gününde babası o eve gidiyor. Niye gitti oraya? Kim gönderdi? Yanındaki adam kimdi? Hiçbirinin cevabı yok. Beyza ise evde bekliyordu. Sıkıldı, dışarı çıktı, geri geldi. Ama babası hala yok.
O gündü işte. Ev ateşe veriliyor ve bütün sorular cevapsız.
Davayla ilgili sorular sormuşsunuz arkadaşlar ama inanın bir gelişme yok. Ve bundan sonra da olmayacak gibi. Yani çok fazla belirsizlik var. Hani babam o evde ne yapıyordu? Onu oraya kim çağırdı? Yanındaki adam kimdi falan filan yani. Bir sürü cevapsız soru var. Yani dediğim gibi ben umudu kestim. Siz de kesin.
Ya benim doğum günüm. Senin video çekmen lazım ama ben çekiyorum. Neyse. Anneciğim, seni çok sevdiğimi bilmeni istedim. Babamın da ölüm yıl dönümü bugün. Onu çok özlediğini biliyorum. Ama hep seninle. Seni her zaman sarıp sarmalayacak. Kendine iyi bak Sayın Ayten Özdeniz. Seni seviyorum. Hediyemi de verirsin artık bir gün. Ahmet! Gel anneme merhaba de. Ahmet! Neyse şu anda işi var sanırım. Selamını söylerim. Öpüyorum. Bay bay.
Bak bu söylediğim kesinlikle buradan dışarı çıkmasın. O yangında ölen adamlardan birinin Beyza'yı evlat edinen adamlardan biri olduğunu biliyoruz. Peki diğeri? Bak kesinlikle ağzından falan kaçırma bir yerde. Diğeri Beyza'nın gerçek babası. Yangın doğal sebeplerle çıkmış göründüğü için polis araştırma bile yapmadı doğru düzgün. Ve ben bunları düzenleyenin hepsinin Beyza olduğundan eminim. Çok korkuyorum. Ne ailesine ne polise gidebiliyorum. Karşımda küçük bir kız çocuğu yok ki. Bir daha konuşmak istemiyorum Beyza ile ilgili. Çok korkuyorum. Bir abisi varmış.
Ama gitmeden kısa bir süre önce şu anki eşiyle tanıştı.
Beyza abisinin kim olduğunu dahi öğrendi.
Ne olursa olsun katili bulmak istiyorum. Bugün çünkü harika biriyle tanıştım. Adı Beyza.
Ve sanırım gerçek babası Beyza'ya ulaşmış.
Bir de babamın yanında ölen,
Katılacağım.
onu oraya kim çağırdı? Yanındaki adam kim?
Polis araştırma bile yapmadı doğru düzgün.
Beyza ikinci bir kişiliğe sahip.
Kendine iyi bak Sayın Ayten Özdeniz.
Acil buraya gelmeniz lazım. Burada bir tane ev şu an alev aldı. Adresi atayım, hemen gelin haber yapın. Ama nasıl yangın yanıyor? Cayır cayır bir yangın yanıyor. İnşallah içinde biri yoktur. İçinde biri varsa var ya, Allah gani gani rahmet eylesin. Oradan çıkması mümkün değil. İtfaiye mitfaiye geldi de söndüremezler burayı. Hadi bekliyorum, adresi attım hadi. Hadi çabuk gelin.
La kardeşim ne oldu?
Kardeşim görmüyor musun yangın nasıl yanıyor la?
Abo oğlum cayır cayır yanıyor lan. Oğlum oranın içinde bir tane kadın vardı. O evin içindeyse çıkamaz ha. Allah rahmet eylesin.
Allah amin kardeşim.
Allah'a.
Şu an olay yerindeyim. İtfaiye ekipleri yangını kontrol altına alabildi fakat Aytan Özdeniz isimli vatandaşı kurtaramadılar. Yangının çıkış sebebini araştırmaya devam ediyoruz.
I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and for you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, bright blessed days, dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They only say, I love you. Babies cry. I watch them grow. They learn much more than I ever know. Then I think to myself, yeah, what a wonderful world. Yeah, yeah, what a wonderful world.